Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ege mutfağına özel diyeyim, her yerde bulunmaz bir e, yemek yapmak istiyorum. Size bir e, sebze tanıtmak istiyorum. E, bu sebzemizin adı sultani bezelye. E, buna yaprak bezelye de derler arkadaşlarım. Bakın bezelyenin içinin olmamış hali. İncecik yaprak gibi bakın. İncecik bir bezelye. Bu bizim pazarlarımızda yaklaşık bir ay kadar bulunur. Bir ay sonra hemen biter. Hani dört hafta kadar. İnanılmaz lezzetli bir tadı vardır ve sağlık açısından da çok yararı vardır arkadaşlarım. Şimdi e, bunu yapmak istiyorum size. Bunun için ben e, bir kilo e, sultani bezelyem var. Bunu ben ayıklayacağım. Size göstermek istiyorum nasıl ayıklanıyor. Ee, bir taze fasulye gibi buradan alıyoruz. Bu arada şöyle yanlarına bakıyoruz arkadaşlarım. Kılçık varsa taze fasulye gibi alıyoruz. Benimkiler çok taze, kılçık hiç yok. Şu şekilde bunu siz ikiye de bölebilirsiniz taze fasulye gibi. Ya da sunumda böyle uzun uzun istiyorsanız uzun uzun da yapabilirsiniz. Bu şekilde ayıklayacağız arkadaşlarım. Ee, bol miktarda soğan koyacağım ben. Ee, bir tane de kırmızı soğan eklemek istiyorum. Biliyorsunuz lezzetini çok seviyorum. Bir tane portakal suyu ekleyeceğim. Portakalın suyunu. Bolca dereotu ve tabii ki muhteşem zeytinyağımız. Olmazsa olmaz bol zeytinyağı ekleyeceğiz arkadaşlarım. Ee, domates istenirse ekleniyor. Ben eklemiyorum arkadaşlarım. Şimdi ayıklayıp malzemelerimizi hazırlayıp size döneceğim arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, sultani bezelyelerimi hazırladım. Ayıkladım. Dereotumu doğradım. Soğanlarımı doğradım. Zeytinyağım hazır. Portakal suyum hazır arkadaşlarım. Şimdi yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlarım, bu yemeğimiz için yayvan bir tencere kullanmamız lazım. Klasik su bardağımla bir su bardağı zeytinyağımı, sızma zeytinyağımı tencereme koydum. Isınmasını bekliyorum arkadaşlarım. Sonra soğanlarımı ilave edeceğim. Evet arkadaşlarım, zeytinyağım kızdı. Soğanlarımı içine ilave ediyorum. Ve ne yapıyorduk? Soğanlarımız güzel bir şekilde kavrulması için tuz üzerine ilave ediyorduk arkadaşlarım. Ve bunlar güzel pişene kadar, hatta biraz böyle karamelize olana kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, soğanlarımı yaklaşık beş on dakikadır böyle kavurdum. Güzel bir şekilde kavruldular. Şimdi üzerine bezelyelerimi ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir kavuruyorum. Ve arkadaşlarım şimdi kapağını kapatacağım. Altını kısacağım. Arada kavurarak kavuracağım. Suyunu salmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, yaprak bezelyelerim bakın güzel bir şekilde kavruldular. Renkleri değişti. Harika bir koku sardı etrafı arkadaşlarım. Şimdi ben portakal suyumla, bir tane portakal suyumla ılık suyumu karıştırdım. Üzerine ilave ettim arkadaşlarım. Bu şekilde. Şimdi üzerine biraz da kesme şeker, şey kesme toz şeker atıyorum arkadaşlarım. Ve kapağını kapatıp pişirmeye bırakacağım arkadaşlarım. Kısık ateşte. Suyunu kontrol edelim. Çok sulu bir kıvam olmayacak arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlarım. Tam bir buçuk saattir yaprak bezelyem pişiyor. Ben bunun içine, e, arada iki üç defa çay bardağıyla arkadaşlarım sıcak su ekledim. Bittikçe tekrar ekledim. Bakın kıvamı böyle olması gerekiyor. Şimdi, e, iyice pişecek arkadaşlarım. Bu, e, taze fasulye gibi yarım saat pişmekle olmuyor arkadaşlarım. E, şimdi ben bunun üzerine dereotumu ilave ediyorum arkadaşlarım.
Karıştırıp altını kapatıp kapağını kapatıp dinlenmeye bırakacağım arkadaşlarım. En az bir iki saat dinlenmesi gerek. Biliyorsunuz zeytinyağlı yemeklerimiz dinlendikçe güzelleşiyor arkadaşlarım. Bu şekilde harika bir lezzet, harika. Çok sulu olmayacak. Bu suyu çok iyi. Bu şekilde kapağını kapatıyorum. Altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum.
Evet arkadaşlarım, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp bana yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın ve en önemlisi de sevgiyle kalın.